Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. Şimdi sıra geldi kazanım üç nolu testin çözümleri yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şöyle bir ekranımızı açalım. İlk sorumuza başlayalım, bakalım bize ne anlatıyor. Pet şişe üretimi yapan A B makinelerinden A makinesinin ürettiği pet şişelerin yüzde yedisi, B makinesinin ise yüzde onu hatalıdır. Şimdi A yüzde yedi, B de yüzde onu hatalı. A B makineleri bir günde toplam beş bin adet pet şişe üretmiş ve bu pet şişelerin dört yüz on tanesinin hatalı olduğu gözlemlenmiştir. Şimdi A tanesini o zaman A makinesi yapsın. beş bin eksi A tanesini ise B makinesi yapsın. A makinesindekilerin yüzde yedisi dersek o zaman bunun yüzde yedisini bulalım. Sonra bunun da yüzde onunu bulalım. on çarp bölü yüz diyelim. Sonra bunların toplamı da kaç yapacak arkadaşlar? dört yüz on yapacak. Şimdi buradan denklemi kurarsak bence A makinesinin kaç tane ürettiğini toplama ulaşmış oluruz. Şimdi hepsini yüzle çarparsak bu gider, bu gider, buraya iki sıfır ekledim. O zaman yedi A artı, şimdi onu dağıtırsak ne yapar? elli bin eksi on A eşittir kırk bir bin yapar. kırk bir bini buraya attım. yedi eksi on A'yı da sağ tarafa atarsam sağ tarafta üç A oldu. Sol tarafta dokuz bin oldu. Demek ki A makinesi günlük üç bin tane ne yapıyormuş? Pet şişe üretiyormuş. Yani ilk sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi diyebiliriz. Tamam. Şöyle mikrofonumuzu şöyle getirelim bakalım oluyor mu? Oldu. Geldik ikinci sorumuza. Aynı çeşit üreten, aynı çeşit ürün üreten üç farklı makineden her biri günlük olarak birincisi A, ikincisi B, üçüncüsü C adet ürün üretmekte. Birinci makinenin üretim kapasitesi yüzde yirmi oranında arttırılıp ikinci ve üçüncü makinenin kapasitesi yüzde on oranında azalttığında günlük toplam ürün miktarı değişmiyor. Yani şimdi birincisini ne yapıyorsunuz siz? yüzde yirmi arttırıyorsunuz. O zaman A'nın yüzde yirmisi aslında B makinesinin yüzde onuyla C makinesinin yüzde onuna tekabül edecek ki çünkü siz bunu arttırıyorsunuz. Diğerlerini de yüzde on aralığında azaltıyorsunuz. O zaman dengeye gelecek. Yani artışlarla azalışlar birbirine eşit olacak. Ben de bu şekilde bir denklem kurdum. Hepsini de yüzde çarparsak bunlar gider. Birer tane de sıfır sadeleştirirsek o zaman iki A eşittir B artı C yapacaktır diyebiliriz. Direkt bu şekilde yok da iki A şıklarda arayalım. Mesela iki A şıklarda aradığımda gördüğüm gibi C'yi bu tarafa artarsa B artı C yapmış oldu. O zaman ikinci sorumuzda cevabı Bursa oldu diyebiliriz. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Kasaplık yapan Hasan'ın iş yerindeki tartısı bozuk olduğundan tarttığı ürünü ağırlığını yüzde on oranında eksik tartıyor. Bu soru tipi aslında ben kendi kamplarımda da bahsediyorum. Bu soru önemli. Aslında mantık şurada, hani bazen kantar fazla tartıyor, bazen az tartıyor ya. Bunu aslında indirim ya da zam olarak düşünebilirsiniz. Yani aslında ağırlığını yüzde on oranında eksik tartıyorsa aslında yüzde on indirim yapıyor. Yine aynı ürünü veriyor fakat ücretlendirme anlamında tabii ki tartı yüzde on eksik tarttığı için yüzde on eksik para alacak. Yani aslında günün sonunda yüzde on indirim yapmış olacak diye düşünelim bu tip soruları.
Hasan bir kilogram maliyeti altı yüz lira olan etin kilogramını dokuz yüz liradan satmakta. Şimdi altı yüz liralık ürünü dokuz yüz lira olarak satıyor. Tamam. Hasan bir günde bu tartıyı tartmış olduğu et miktarının hatalı sonucu seksen bir kilo olduğuna göre. Şimdi yüzde on eksik tartarak seksen bir kiloysa, yani nasıl söyleyelim, yüzde doksanını tartmış olacak aslında. Bu seksen bir kiloysa o zaman yüzde yüzü nedir aslında arkadaşlar? E, doksan kilodur diyebiliriz. Doğru mu? Aynen. Çünkü dokuza böldük, onla çarptık, doksan kilo. Yani aslında doksan kiloluk bir satış yapacak bu arkadaş. Peki diyor ki satıştan elde edilen bir günlük gelir karı ne kadardır diyor. Şimdi aslında altı yüz liralık bir ürünü dokuz yüz liraya satmayı planlıyor. Fakat şöyle bir problem oluyor. E, yüzde on oranında eksik tarttığı için bu indirim gibi düşünecek. O zaman bunun üzerine bir yüzde on indirim uygulayalım. Yani doksan lira indirim yapacak. O zaman dokuz yüzden de doksanı çıkartsak sekiz yüz on liraya satacak. O zaman altı yüz liraya alacak, sekiz yüz on liraya satacak diyebiliriz. Ve toplamda doksan kilo satacaktı. Peki bize ne soruyor? Bir günde elde edilen kar ne kadardır diyor. Şimdi altı yüzü sekiz yüz ona satıyorsanız iki yüz on lira bir kilodan kar yapıyorsunuz. Ve doksan kilo ürün satıyorsanız da bu ikisini çarparsak bin sekiz yüz doksan. Doğru mu? Bir sıfır daha ekledim. on sekiz bin dokuz yüz. on sekiz bin dokuz yüz lira ne yapacaktır? Kar yapacaktır diyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Aslında bu tartının bozuk olması, yüzde on eksik tartması aslında satış fiyatının üzerinden yüzde on indirim yaptığı anlamını taşır. Atıyorum kurnaz bir bakkal yüzde on fazla tartıyor olsaydı o zaman etiket fiyatına ekstradan bir yüzde on zam yapacaktı diye de düşünebiliriz. Şimdi geldik dörde. Bir bakkal iş yerinde satmak için tanesini dokuz liradan aldığı yumurtaların bir bölü dördünü taşıma sırasında kırıyor. Kalan yumurtaların tanesini on beş liradan satarak toplamda bin sekiz yüz lira kar elde ediyor. Bakkalın sattığı yumurtaların sayısı kaç adettir demiş. Şimdi dört tane yumurta alsın. Ama şimdi burada adet sorduğu için dört x tane yumurta alsın. Tamam mı? Ve bunları ne kadardan alsın? dokuz liradan almış. O zaman aslında otuz altı x bunun maliyeti var. Doğru mu? Sonra gitmiş bir bölü dördünü taşıma sırasında kırmış. Yani dört x'in bir bölü dördü x yapar. Bu kırılınca kaldı elinde üç x tane mal. Ve tanesini de on beş liradan sattı. O zaman on beş liradan sattı. kırk beş x lira para topladı mı? Yani bu alış oldu. Bu da satış olmuş oldu. Günün sonunda. Tamam. Ve bin sekiz yüz lira kar elde etti. Şimdi baktığınız zaman işte ne kadar kar var? dokuz x'lik kar var. Bu dokuz yüzlük kar, dokuz x'lik kar da bin sekiz yüz liraya tekabül ediyor. Demek ki x neymiş arkadaşlar? iki yüzmüş. Demek ki x eşittir iki yüz tane. Peki bana sorduğu şey ne? Bakkalın sattığı yumurtaların sayısı. Şimdi bakkalın aldığı yumurtalar, bunlar aldıkları o sekiz yüz ama sattıklarına gelince üç x tane yumurta satacağına göre demek ki altı yüz yumurta satacak diyebiliriz. Bu dördüncü sorumuzun cevabıydı. Şeye dikkat etmek lazım. Yani sorduğuna dikkat etmek lazım.
Geldik beşinci sorumuza. Etiket fiyatı iki bin sekiz yüz lira olan bir tencere takımı indirimli olarak iki bin beş yüz altmış liraya satılarak maliyet fiyatına göre yüzde on beş daha az kar elde edilmiş. Şimdi iki bin sekiz yüz liralık etiket fiyatı varken iki bin beş yüz altmış liraya satıyorsunuz ve siz burada iki yüz kırk lira indirim yapıyorsunuz. Peki bu yaptığınız indirim maliyete göre yüzde on beş sizin daha az kar elde etmenize sebep oluyor. Yani aslında bu iki yüz kırk lira maliyetin yüzde on beşidir anlamı taşımaz mı? Yani yüzde on beş daha az para topluyorsun. Çünkü karın yüzde on beş daha az. O zaman maliyetin yüzde on beşlik kısmı iki yüz kırk liraymış. Şimdi buradan ne yapalım? Ee, iki tarafı da yüzle çarpalım. iki sıfır buraya yazalım. Ee, on beşe bölelim iki tarafı da. iki bin dört yüz, yirmi dört bini on beşe bölersek, e, mesela ne yapalım? sekiz on altı mı yapıyor? on altı yapmıyor. E, iki yüz kırk on beşe bölsek on altı yapıyor ya. Şöyle bin altı yüz. Demek ki o zaman maliyet ne kadarmış? bin altı yüz liraymış. Peki tencere takımının indirimsiz olarak satıldığında kar oranı maliyet fiyatı üzerinden yüzde kaçtır? Şimdi bin altı yüz lira maliyeti vardı. iki bin sekiz yüz lirada etiket koydu. O zaman burada şimdi bu bize sorduğu şey bu zaten. Kar oranı maliyet fiyatı üzerinden yüzde kaç kardır indirimsiz sattığı zaman? Ne kadar kar yapıyor? bin iki yüz lira kar yapıyor. Bu bin iki yüz lira karı kime göre yapıyor? Cebinden çıkana göre yapıyor. Yani cebinden ne kadar para çıktı? bin altı yüz lira çıktı. İşte o zaman ne yapalım? iki sıfır iki sıfır atalım. dörde bölelim üç. üç bölü dört oranında kar var. Bu da nedir arkadaşlar? yüzde yetmiş beşlik bir kar vardır diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik bir sonraki sayfaya, yedinci sorumuza. Tamam. yedide bana diyor ki bir firma ürettiği bisküvi paketinin gramajını yüzde on oranında azaltıyor. Bisküvinin paket fiyatını da yüzde otuz beş arttırıyor. Yani iki tane işlem yapıyor aslında. Büyük ihtimal bize gerçek zam oranını soracak. Bakın şöyle düşünelim. Yani nasıl olsun? Mesela doksan gramını şimdi şöyle yapalım. yüz gram mal üretiyordu. Tamam mı? yüz gram mal satıyordu ve bunu ne kadar da satıyordu? yüz liradan satıyordu. Şimdi artık doksan gram satacak. Çünkü ne yaptı? Gramajını yüzde on oranında azalttı. yüz gramdan doksan grama düştü. Bisküvinin paket fiyatını da yüzde otuz beş arttırdı. Yani bunu da ne yaptı? yüz otuz beş liradan sattı. Şimdi buradaki ilişkiye göre gerçek zam oranını bulmaya çalışacağız. Şimdi yüz gram doksan gram burada ne yapalım isterseniz e, bir grama inebilirsiniz ya da ortak bir paydada buluşturabilirsiniz. Mesela ne yapalım? İkisini de ona bölelim. O zaman on gramını on liradan satarken şimdi dokuza bölerseniz on gramını Bunu dokuza bölerseniz on beş liradan satmaya başlayacak. Gramajları eşitlemelisiniz ki yaptığı gerçek karı hesaplayabilirsiniz. Gerçek zam oranını hesaplayabilirsiniz. Yani on liradan on beş liraya çıkmış oldu. Bu da ne demektir? beş lira zam vardır. Kime göre? İlk haline göre. Yani yüzde elli zam yapmıştır diyebiliriz. Ha istersen sen güzel kardeşim şöyle yapabilirsin. yüz gramla doksan gramın birleştiği yere bakarsın. Dersin ki işte e, nerede birleşir? dokuz yüzde birleşir. O zaman dokuz yüz gramı yani dokuza çarparsan dokuz yüz lira iken işte bunu da onla çarparsın. dokuz yüz gramı ne yapar? onla çarptığında bin üç yüz elli lira yapar diyebilirsin. Yine üç aşağı beş yukarı aynı mantığa gelir diyebiliriz. Yani burada ya güzel bir sayıyı alta eşitleyelim ya da yukarı çıkaralım, eşitleyelim. Ama alış ve satıştaki birim gramları eşitlememiz lazım. bir grama giderseniz o zaman biraz işiniz zor olabilir. O yüzden ben birimlere pek gitme taraftar değilim bu tip sorularda. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Bir ürün etiket fiyatı maliyet fiyatı üzerinden yüzde altmış karla belirlenmiştir. Maliyet fiyatı üzerinden. O zaman biz maliyete yüz dediğimizde bizim etiketimiz arkadaşlar yüz altmış olacak. Çünkü yüzde altmış karla belirlenmiş. Bu ürünün etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim uygulanmış. Yani bunun üzerinden bir yüzde yirmi indirim uygulanarak satışa da ne diyelim o zaman? Şimdi yüz altmışın ne yapalım? yüzde yirmisini hesaplayalım. Ne yapar? otuz iki mi yapar? otuz iki yaptı. O zaman yüz altmıştan otuz iki çıkardık. yüz yirmi sekiz yaptı. Tabii bunlar hani bir oranlama üzerine. Yani yüz liralık malı yüz altmış A etiket koyuyorsunuz. yüz yirmi sekiz liraya satıyorsunuz. Burada diyor ki bana satış fiyatı doksan altı lira olmaktadır. Yani şunlara şimdi x'leyelim. Bunlar x olsun. Yani bu satış fiyatı ne oldu şimdi? doksan altı lira oldu. Bu ürünün maliyeti. Yani bize ne soruyor? yüz x'i soruyor. O zaman x dediğiniz şey nedir? doksan altı bölü yüz yirmi sekizdir. Sonra da bunu ne yapacağız arkadaşlar? yüz ile çarpacağız. Hadi bakalım kolay gelsin. otuz ikiye bölünüyor galiba. otuz ikiye böldüm üç. otuz ikiye böldüm dört. Bununla da bunu sadeleştirsem yirmi beş. üç kere yirmi beş ne yaptı? yetmiş beş yaptı diyebiliriz. Demek ki ürünün maliyeti ne kadarmış? yetmiş beş liraymış. Anlaştık. Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. Asya Hanım internet üzerinden kıyafet satışı yapan bir butik sayfasına sahip. Asya Hanım satışları artırmak için fiyatları yüzde otuz indirim yapıyor. Satışlar yüzde yetmiş artıyor. Buna göre Asya Hanım'ın günlük gelirindeki cirosundaki değişim yüzde kaçtır? Yine hikaye uydurabiliriz. Çünkü hani ürünlerin kaç tane olduğu, kaça sattığı belirlenmemiş. Sadece indirim yapılmış. Ciro'da işte satış adetlerinde artış olmuş. O zaman on liralık mal on tane satılsın. Ve o zaman günlük ciro yüz liradır. Yani on liralık maldan on tane satıyorsunuz. Günlük kasanıza giren para yüz lira. Ama siz ne yapıyorsunuz? Fiyatları yüzde otuz indirim uyguluyorsunuz. O zaman yedi liradan satıyorsunuz. Ve satışlar yüzde yetmiş artıyor. Şimdi on lirayken ne kadar oluyor? on yedi tane oluyor. on tane satarken on yedi tane satmaya başlıyorsunuz. Ve sizin cironuz yüz on dokuz liraya çıkıyor.
Yani yüz liradan yüz on dokuz liraya çıktığına göre bizim ciromuzdaki artış yüzde on dokuzdur diyebiliriz. Çünkü artış miktarı on dokuz, değil mi? Şimdi geldik onuncu sorumuza. Şimdi onda diyor ki her derslikte eşit sayıda öğrencinin bulunduğu bir dil kursunda yirmi yeni öğrenci kayıt yaptıktan sonra kursta yapılan düzenlemeler aşağıda verilmiştir. Diyor ki bana derslik sayısı yüzde elli artırılıp öğrenciler sınıflara tekrardan eşit sayıda dağıtılmıştır. Yani atıyorum derslik iki x'ti, derslik artık ne oldu? üç x oldu. Peki derslikteki öğrenci sayıları ilk duruma göre yüzde yirmi beş azalmıştır. Yani atıyorum mesela ne olsun, yüzde yirmi beş kaçta kaç yapar? dörtte biri yapar. Sınıfta dört y öğrenci varken şimdi artık sınıflarda kaç öğrenci olacak? üç y. Bu derslik sayısı, bu da sınıftaki öğrenci sayısı. Şuraya Ö yapalım isterseniz. Öğrenci sayısı diyelim. dört y iken üç y'ye düşmüş. Şimdi sizin derslik sayınız iki x'ti ve sınıfta dört y öğrenci vardı. O zaman iki x çarpı dört y sizin ilk durumdaki öğrenci sayınızdır. Yani sekiz x y'dir. Şimdi peki ne oldu? Derslik sayısı üç x'e çıktı ama sınıflardaki öğrenci sayısı üç y'ye düştü. O zaman sizin dokuz x y tane neyiniz vardır? Öğrenciniz vardır. yirmi yeni öğrenci kayıt yaptırdığına göre demek ki buradaki farklılık yirmi öğrenci. Yani X Y bizim için ne geldi arkadaşlar? yirmi geldi diyebiliriz. Şimdi soru bana ne soruyor? Buna göre bu dil kursunda son durumda bulunan toplam öğrenci sayısını soruyor. E toplam öğrenci sayısı nedir arkadaşlar? dokuz x y'dir. O zaman dokuz çarpı yirmiden benim cevabım ne gelecektir? yüz seksen gelecektir diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sağ tarafa son iki sorumuza. seksen kilogramlık bir torba içinde satılan tulum peynirini iki, yirmi bin liraya alan bir bakkal kendi bakkalında net ağırlığı beş yüz gram olan paketler halinde satmak istemekte. Satış fiyatı aynı olan her bir paket için iki buçuk lira paketleme masrafı yapıyor. Hmm. beş yüz gramlık paketlere yapıyor ve her bir paket iki buçuk lira. Şimdi o zaman seksen kiloyu yarım kiloluk paketlere bölecek olursanız siz yüz altmış paket yaparsınız. Ve yüz altmış paketin her birine de iki buçuk lira paket masrafı eklediğinizde yüz altmış ile iki buçuğu çarparsanız yüz altmış, üç yüz yirmi, seksen daha dört yüz lira siz paketleme maliyeti ürettiniz. Şimdi bu tip sorularda iki türlü bir alış var, bir de maliyet var. Üstüne maliyet eklediniz. Ne yaptınız? dört yüz lira masraf yaptınız. Paketleme masrafı çıktı. Bu bakkal tüm paketleri satarak on sekiz bin lira kar elde ediyor. Şimdi bu kar maliyete göre yapılan bir şey. Şimdi bakalım bir. yirmi bin lira bizim bakkalın aldığı mallar var. dört yüz lirada maliyetimiz var. O zaman yirmi bin dört yüz lira bu adamın maliyeti oldu. on sekiz bin lira kar elde etti. Üstüne on sekiz bin lira ekledim. Bu adamın otuz sekiz bin dört yüz lira toplaması gereken para var. Bunu kaç kilogramdan toplayacak? seksen kilogramdan toplayacak. seksen kiloda bunu toplayacak. Peki bu bakkal beş gramlık bir paketin tulum peynirini kaç liradan satmıştır?
seksen kilo var ama şimdi yarım kiloluk paketlerle sattığı için aslında otuz sekiz bin dört yüz lirayı yüz altmış paketle satıyor. O zaman benim yapmam gereken şey otuz sekiz bini yüz altmışa bölmek olacak. otuz sekiz bin dört yüzü yüz altmışa bölmek olacak. Kaç kere var? iki kere var. O zaman üç yüz yirmi yaptı. Buradan altmış dört, altı bin dört yüz, dört defa versem bir de sıfır eklesem o zaman iki yüz kırk tane ne yapacaktır? Paket satacaktır diyebiliriz. Yani on birinci sorumuzda cevabı Denizli'ymiş. Yani tulum peyniri alıyor. Sonra bir de üzerine masraf yapıyor. Sonra elindeki cebindeki karı da hesaplamış olduk. Üstüne de ekledik. otuz sekiz bin dört yüz lira para toplaması lazım. Alış fiyatı değil, maliyet bizim için önemli. Şimdi geldik dersimizin son sorusuna. on ikinci sorudayız. Bir teknoloji mağazasında satılan bir bilgisayarın fiyatı bir tabletin fiyatının üç katı. Tabletin fiyatı ise bir yazıcının fiyatının iki katına eşittir. Şimdi bilgisayar var, tablet var, yazıcı var. Şimdi tablet yazıcının iki katı, X'e iki x, bilgisayarda tabletin üç katı altı x. Bu şekilde kendimizce bir kat hesabı yaptık. Bir günde bu teknoloji mağazasında beş bilgisayar, on tablet, belli sayıda yazıcı satılmış. Şimdi şunları yazalım isterseniz. beş tane bilgisayar satılmış, on tane tablet satılmış, A tane de ne satılmış arkadaşlar? Ee, yazıcı satılmış. Bir günde bu üç üründen elde ettiği gelir bilgisayar satışlarından elde ettiği gelirin yüzde seksen fazlasına eşitmiş. Şimdi buradan otuz x lira para topladı. Buradan yirmi x para topladı. Buradan da A X para topladı. O zaman toplam elli x artı A X para topladı. Bu topladığı elli x artı A X para, değil mi? Bilgisayar satışlarından elde ettiği gelirin yüzde seksen fazlasına eşittir. Yani bilgisayar satışından elde ettiği gelir ne kadar? otuz x. Yani otuz x'in yüzde seksen fazlası. Yani hem bilgisayar satışından otuz x elde edecek, bir de bunun fazlası. O zaman otuz x'in yüzde sekseni ne yapar? iki sıfır iki sıfırdan yirmi dört x. Bir yirmi dört x daha ekleyeceğiz. He, o zaman ne oldu? elli x artı A X dediğiniz şey elli dört x yaptı. O zaman A buradan nedir? dörttür. Demek ki kaç tane yazıcı satmış? dört tane yazıcı satmış diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun çözümüydü. Ve böylece ne yapmış olduk? Üçüncü testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.